Bak bir kişi var şu an chatte. İzleyen bir kişi.
Kim var?
Chatte de kimse yok. İzleyen bir kişi. Aa geldi. Plaj mı kapattınız? Vallahi kapattık. Yalan yok.
Kapatma işimiz var.
Yalan yok kanka.
Ha, şey geldi, mailde dönüş geldi.
Ne diyorlar?
Olumsuz.
Hı?
Olumsuz döndü.
Ne diyor?
Ha, hemen okey.
Ben okurum Türkçe değilse. İngilizce ben okuyayım.
İngilizce Türkçe'ye çevirebiliyor musun hemen?
Hoş geldin Türk kahvesi kardeşim kardeşim ya.
Çek Türk Selamlar Türk kahvesi.
Sağ olasın geldiğin için. Ben hikaye atmayı unuttum.
Atmadım mı hikaye? Türk kahvesi mi?
My love.
Kim içer mi? Ha, yayın yap.
Do you want sistemi?
Selamlar. Ekibine ulaştığınız için, işte partner programına katılmaya olan ilginiz için teşekkür ederiz. Başvuruda gösterdiğiniz çaba ve özveriyi takdir ediyoruz. Başvurunuzu kapsamlı bir şekilde inceledikten sonra şu anda partner programı için kanalınızı onaylayamadığımızı üzülerek bildiriyoruz.
Çakma versene.
Bu haberin hayal kırıklığı yaratabileceğini anlıyoruz ve başvurunuzun dikkatlice değerlendirildiğini emin, ol emin olmak istiyoruz. Programın başlangıç gereksinimlerini karşılamak elbette takdire şayan bir başarıdır. Ancak onay, kanal içeriğinizin özellikleri ve mevcut etkileşim ölçümleri de dahil olmak üzere çeşitli faktörlere bağlı olabilir.
Kanka.
Başvurunuz bu sefer onaylanmamış olsa da kanalınızı ve topluluğunuzu geliştirmeye ve iyileştirmeye devam etmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Başvurunuzu gelecekte güçlendirmenize yardımcı olabilecek birkaç öneri.
Ne?
Hedef kitlenizle etkileşim kurun. Güçlü etkileşimli bir topluluk oluşturmak kanalınızın çekiciliğini önemli ölçüde etkileyebilir. Sadık bir takipçi kitlesi oluşturmak için akışlarınız ve sosyal medyanız aracılığıyla izleyicilerinizle düzenli olarak etkileşim kurun. İçeriğinizi geliştirin. İçeriğinizi çeşitlendirmeyi veya daha geniş bir kitleyi çekebilecek yeni kategorileri keşfetmeyi düşünün. Kalite ve özgünlük genellikle onay sürecinde önemli bir rol oynar. Burada bir virgül koyuyorum. Devran'a daha demin şuradan çıkarken okuyordum maili aynı şekilde. Mailin onaylanmadığını söyledim. Ondan sonra şey, bu yayınlar da bizim için çok tatlı oldu şimdi. Çünkü seninle bakmıştık ya analitikse, analitik.
Tabii.
Benim yüzde seksen Valorant gözüküyor. Normal şartlarda Valorant yayıncısı gözüküyorum.
Ayrı bir analitik sistemi var. Sizin bilginiz yok bu konuda.